Acemiler elini kestiriyor, parmağını kestiriyor. Böyle şey oluyor.
Evet, başka bir yayında Mükremin abiye tutuyoruz. O da et kesiyor gördüğünüz gibi.
He? Evet, sen ne yapıyorsun?
Şimdi köylülerimiz seni izliyor Mükremin abi. Bu kurban izleyecek daha doğrusu.
Öyle mi? Evet, bu kurbanı
Niye kesiliyor? Neden kestin yani? Niye kesme ihtiyacı duydun? Ne yapman lazım? Ne oluyor yani? Peki bu kurban kabul edilmesi için, olması için ne olması lazım? Yani biraz bilgi ver.
ya
Senin bildiğin kadarıyla.
öyle uzun sorular sordun ki Adem Hoca ya. Tek tek sorsan da ben hangisine cevap vereceğimi ona göre bir kararlaştırsam. Yeniden alalım soruları bir zahmet.
Kurbanı niye kesiyorsun yani? Amacın ne?
Ya şimdi Allah Teala'nın bu vacip Hazreti İbrahim'in oğlu Hazreti İsmail'i kurban etmesinden dolayı Allah Teala tarafından işte insanlara senede bir defa da olsa böyle kesilmesi ve fakirlerin gözetilmesi için yapılan bir ibadet diyelim.
Peki sen bunda amacı ne?
Ya bu Allah'ın vacip olan bir ibadeti yerine getirmek, et yemeyen kişilere et dağıtmak, senede hiç evine et girmeyen kişilerimiz bir hayli fazla bizim ülkemizde belki var ama dış ülkelerde bu çok fakir insanlarımız var. Onlara bu sayede et yemelerine vesile oluyoruz. Biz değilse de bazı kişiler Allah razı olsun kurbanlarını bağışlayarak oraya.
Çok teşekkürler Mükremin abi.
Rica ederim.
Son olarak bizim köylülere diyeceğin bir şey var mı? Seni izleyecekler.
Köylere senede bir defa iki defa geliyoruz. Çok gençleri tanımıyoruz. Aslında bunun bütün köylerde, bazı köylerde var. İşte bir defa yapıldı ama burada köyde, bizim köyde. O da herhalde pek randımanlı olmadı. Senede bir defa toplanıp köylülerin tanışması, bu
Öyle bir şey olursa gelin mi desen <laughs> Adem?
konuda kaynaşmasını isterim.
Teşekkürler Mükremin abi.
Rica ederim.
Peki Ayten abla, sen de burada bulduk.
Aman ben ne
Sen ne diyeceksin kurban hakkında?
Kurban hakkında ne diyeyim? Allah'ın inşallah bize verdiği görev, yani hani herkes üzerine düşeni yapmaya çalışıyor. Allah'ım kabul etsin herkesin ibadetini. Bu bir ibadet. Kurban ibadet.
Allah razı olsun. Var mı son olarak diyeceğim bir şey?
Ha. Yok ne diyeyim. Herkesin bayramı mübarek olsun. Allah kabul etsin.
Ne oldu? Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Yeter.
Hadi kolay gelsin.
Kurbanın Türk ve İslam alemine hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz Adem Hocam.